Önemli bir ilaç üreticisi grup toplumdaki yaşlanmayı fark ederek yaşlanmayı da bir hastalık olarak kabul ettirme peşinde şu anda. Yani Amerika'da özellikle muazzam bir lobi çalışması var. Yaşlanma bir hastalıktır cümlesini F D A'ye onaylatabilirlerse ellerinde bu amaçla satacakları çok fazla ilaç var. Yani bütün dünyada muazzam bir takviye manya var.
Evet.
Yani vitamine manya var. İyi niyetli olabilir üretici ama bu maddelerin emildiğinden, biyolojik yararlanımının sağlandığından, hücreye girdiğinden bırakın ihtiyaç olmayı, ihtiyaç varsa bile faydalı olup olmadığından emin değiliz. Çünkü bunlar Sağlık Bakanlığı tarafından kontrolü yapılmayan ürünler. İlaç güvenlidir ama takviye güvenli değildir.
İnsanların kendi sağlığıyla alakalı sizin deneyimlerinizde yaptığı en kritik hata ne?
Her dört yetişkin Türk vatandaşından birinin karaciğeri yağlı. Yaşınız elliyi geçtikten sonra yaptığınız hareketi iki katına çıkarın. Yaşınız elli ile altmış arasındayken yüzde on off yapın yiyeceğinizden.
Of.
Çıkarın. E, altmış yetmiş arasında bir yüzde on daha gönder. yetmiş seksen arasında yüzde beş daha gönder. Yani seksene geldiğinizde elli yaşa göre yüzde yirmi beş daha az yiyen biri olmanız lazım.
Efendim herkese merhabalar. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam şimdi sizin gerek T V'lerden gerek sosyal medyada birçok kişi sizin söylemlerinizden, yorumlarınızdan faydalanıyor. Hayatlarına dokunuyorsunuz ve son olarak bir kitabınız çıktı. Yaşasın Yaş Almak diye. Şimdi hocam ya çoğu insan yaş aldığı için herhalde çok sevinmez, yani mutlu olmaz. Burada dikkat çekici bir başlık kullanmışsınız. Neden kitabınız bu isimden çıktı? Kitabınızı bir anlatabilirseniz hocam.
Tabii memnuniyetle. Birinci sebebi Yaşasın Yaş Almak ismini koymamızın önemli bir ilaç üreticisi grup toplumdaki yaşlanmayı fark ederek yaşlanmayı da bir hastalık olarak kabul ettirme peşinde şu anda. Yani Amerika'da özellikle muazzam bir lobi çalışması var. Yaşlanma bir hastalıktır cümlesini F D A'ye onaylatabilirlerse ellerinde bu amaçla satacakları çok fazla ilaç var. Ve dolayısıyla da dünya nüfusunda şu anda ortalama yaş yetmiş üç ömür süresi ve Amerikan toplumunda neredeyse yüzde yirmi, bizim bizde bile yüzde on biri altmış beş yaş üstünde, yani yaşlanan insanların sayısı çok fazla. Dolayısıyla onlar için büyük bir müşteri potansiyeli bu. Biraz o düşünceyi protesto etmek istiyor. Yaşlılık bir hastalık değildir. Yaşlanmak da bir hastalığa yakalanmak değildir. Yaşlanmak güzel bir yolculuk. Yaşlanmak olgunlaşma yolculuğu, ya, ya bilgeleşme yolculuğu. Aslında belki bedenen yıpranma yolculuğu ki gayet doğal. Yıpranan bir bedenimiz olacak, olmak zorunda. Canlı cansız her şey zaman direnemez. Mutlaka bizim bedenlerimiz özellikle entropinin ikinci yasası nedeniyle eskiyecek, bu vazgeçilmez ama bunu keyifle, mutlulukla, huzurla bilgileşerek kabul ederseniz, yani yaşlanmayla kavga etmek yerine yaşasın yaşlanmak diyebilirseniz yaşlanmanın keyfini daha kolay sürebilirsiniz. İkinci neden de bu.
Siz bir şey dikkat çekiyorsunuz. Diyorsunuz ki kitabınızda kendi sağlığının C E O'su ol diyorsunuz, değil mi?
Evet. Patronu veya C E O'su.
Patronu veyahut da C E O'su ol diyorsunuz. İnsanlar bunu beceremiyor mu yoksa çok mu hani manipüle ediliyor?
Veyahut da bir şeyden etkilenmesi mi gerekiyor?
Şimdi burada eğitim sistemimizdeki yanlışlık sadece bizde değil, bu Avrupa'da da Amerika'da da var. Kurbağanın sindirim sistemini bize ilkokulda, ortaokulda öğretiyorlar ama kendimiz sorduğumuz zaman arkadaşlarımıza ortaokulda, lisede dalak nerede desek karaciğeri, karaciğer nerede desek akciğeri gösterecek kadar kendi vücudumuzun cahiliyiz. Bu büyük bir sorun. Diğer taraftan çoğu insan evindeki televizyonu ya da elindeki cep telefonunun işleyişiyle ilgili bilgiler kadar kendi vücudunun işleyişinden haberdar değiller. Yani niçin idrar yapıyoruz, niçin dışkılıyoruz, niçin nefes <laughs> alıyoruz, niçin uyuyoruz, niçin uyanık olmak zorundayız vesaire sorgulamıyoruz.
Sorgulamıyor değil mi hocam?
Bu eksikliği kapatmazsanız yaşlanan bir dünyada insanları eğer yaşlanma ile gelişebilecek olan muhtemel problemlere karşı iş ortağı yapmazsanız sonuç alamazsınız. Aslında bu kitap biraz daha derin bir kitap. Bundan önce yayınladığımız kitap bizim biraz daha sağlığınızın C E O'su olun, patronu olun. Burada daha da önemli. Sadece diyoruz ki bu kitapta biz sağlığınızın sadece C E O'su olmanız, sadece patronu olmanız yetmez. Aynı zamanda işçisi olmanız lazım. Makine dairesine gireceksiniz. Kendi sağlığınızdaki problemleri erken fark edip ya kendini düzelteceksiniz ya da düzeltmek için işin uzmanı bir doktorla işbirliği yapacaksınız. Yani sadece patron olup da arkanıza yaslanmanız da olmaz. Arada çıkıp o fabrikanın içinde dolaşacaksınız. Hangi makine iyi çalışıyor, hangi makine kötü çalışıyor, hangi işçi, hangi yönetici daha verimli, hepsine tek tek bakmanız gerekiyor.
Bir de dikkatimi çeken yedi bin beş yüz adım vurgusu var. Muhakkak günde yedi bin beş yüz adımı atın diyorsun. Hastane sürecinde böyle kilolu hastaların çok zorlandığına şahitlik ettim. Ben de kilolu bir insandım. Hatta şöyle fotoğrafını gösterebilirim size. Yaklaşık bir otuz üç kilo yürüyerek ve besinlerime dikkat ederek verdim.
Çok iyi.
O zamanlar şöyle diyorlardı benim için, işte mide ameliyatı olman lazım, balon taktırman lazım, yoksa imkansız senin vermen falan. Biraz tembellik gibi geldi bana ve ben, ben gayret ettim, hırs ettim. Yürüyüşleri dediğiniz gibi arttırdım, beslenmeme dikkat ettim ve bunu başardım. Bunun için bir insanın sağlığına dikkat, dikkat etmesi için bir şeyler mi etken olması lazım?
Muhakkak.
Ben mesela o hastane sürecinde etkilendim.
Tabii bir farkındalık ihtiyacınız var. Bu farkındalık için olumlu ya da olumsuz şeylerle etkilenebilirsiniz. Bazen şişmanı görüp zayıflamak istersiniz. Bazen de zayıflamış birisini gördüğünüz zaman ne kadar iyi sağlığına kavuşmuş, ben de bunu deneyeyim dersiniz.
Evet.
Ama aynı zamanda bizim tıpta genelde yaptığımız gibi korkutarak bu yolları açmamak lazım. Yani benim en çok dikkat ettiğim şey insanları motive ederek sağlıklı olmaya yöneltmek. En fazla eğer mutlaka bir kılıç gösterecekseniz bir havuçla göstermeniz lazım. Hmm. Çoğu zaman da kılıcı çok göstermemek lazım. Yani insanları motive ettiğiniz zaman, iş ortağı yaptığınız zaman motive oluyorlar. Daha iyi sonuç alırsınız. Ama kimse sizden korkarak, korkarak size iş ortağı olmaz. İş ortağı olması için sizi sevmesi, olaya kendini angaje etmesi lazım.
Yaşlanmak bütün hastalıklar için hızlandırıcı bir faktör. Bu çok net. Çünkü altmış altmış beş yaşından sonra her yüz insanın minimum kırkında tek hastalık var. Ya şeker hastası, ya tansiyon hastası, ya kalp hastası, ya obez, ya karaciğeri yağlı ya da ne bileyim kalp damar hastası, beyin damar hastası.
Evet. Evet.
Bu rakam yetmiş beş yaşta yüzde altmışa, seksen beş yaşta yüzde seksene çıkıyor. Hmm. Ve zaten yaşlanmayı problemli hale getiren bu kronik hastalıklar. Bu benim mahşerin beş hastası dediğim kanser, hipertansiyon, obezite, diyabet ve insülin direnci meselesi. Beraberinde nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz Alzheimer ve Parkinson hastalığı gibi hastalıklar ve bir diğer grup var, osteoartrit vesaire. Bunlar olmadan yaşlanabilseniz ve bizim sıkıştırılmış yaşlılık dediğimiz, yani ben doksana kadar hiçbir şeyim olmasın. Çünkü bu ömrün de bir sonu var. Bu ömrün sonundaki üç beş seneyi ben hastalıklı geçireyim. Bunun adı health span. Yani yaşlılıkta hastalıkla geçirdiğiniz süre ne kadar, yaşadığınız süre ne kadar. Yani ben doksan yıl yaşayabilirim ama yetmiş iki yaşında Alzheimer'e yaşamış, yakalanmışsam o yaşamın hiçbir anlamı yok.
Kalitesiz oluyor hocam, değil mi?
Kalitesiz bir yaşam değil, haberimle olmadığı bir yaşam.
Tabii tabii habersizsiniz.
Aileme yük olarak, topluma yük olarak hem ekonomik bir yük, muazzam bir ekonomik yükü var yaşlılık hastalıklarının, hem de sosyal bir yüksünüz.
Doğru söylüyorsunuz.
Ama tam tersine eğer siz sağlıklı yaşlanmayı yakalayabilirseniz sosyal bir yük değil, sosyal bir kazansınız.
Hı.
Ben yetmiş bir yaşındayım. Kalp hastalığım, damar hastalığım, tansiyonum, şekerim, Allah'a şükür hiçbir şeyim yok.
Evet.
Günde ortalama yirmi otuz kişiyi muayene ediyorum. Haftada iki ay televizyonda program yapıyorum. Düzenli olarak gazete yazıları yazıyorum. Sosyal medyada aylık seksen milyon izleyicim var. Demek ki benim gibi hep beraber Allah bana nasip etti bunu. Yaşlanabilsek toplum için biz muazzam değerleriz. Niçin değerleriz? Çünkü biz artık daha hoşgörülüyüz. Daha tecrübeliyiz. Daha kolay anlatabiliyoruz. Daha kolay anlayabiliyoruz. Daha tepkisel olmaktan uzak, daha anlayışlıyız. Pek çok başka şeyler söyleyebiliriz. Daha inançlıyız, daha maneviyiz vesaire. Bu insanların çoğalması toplumları büyütüyor. Çünkü artık kas gücüyle değil, akıl gücüyle, terle değil, beyin teriyle, kas teriyle değil, beyin teriyle kazanılan ve büyüyen bir toplumdayız. Hep eleştiriyoruz, Almanya'da ortalama yaş çok büyüdü ama Almanya işçiyi süpürgeci olmak için alıyor. Hemşire olmak için alıyor. Bilim adamı bulursa alıyor. Ama Alman toplumu dünyanın en zengin toplumlarından birisi.
Evet.
Yani genç olmak, tabii ki genç bir toplum, üreyen bir toplum, dinamik bir toplumdur ama aynı zamanda sürekli olarak ev bulmanız gereken, okul bulmanız gereken, üniversite bulmanız gereken, hoca bulmanız gereken kolay bir toplum değildir.
Evet.
Dolayısıyla bu meçi iyi yapmak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada toplumdaki üreme yaşının düştüğünü göstermesi çok doğru bizim için.
Nüfus olarak evet, ona dikkat çekiyor.
Nüfus olarak evet.
Evet.
Yani normalde bir nokta dörtün altına düştü mü zaten mahvolursunuz. Biz maalesef yirmi yılda bir nokta kırk üçü bir nokta elliyi yakaladık. Ve normalde iki bine girerken biz iki nokta on altıdaydık.
Evet.
Üreme hızımız bakımından.
Evet, evet.
Dolayısıyla Yaşı bir bütün olarak almak, yaşasın yaş almak deyince otuz yaştan otuz beşe gidince de yaşasın yaş almak demeniz lazım. altmış beşten yetmişe gidince diyebiliyorsanız işte o zaman hayatınız daha güzel.
İnsanların şimdi bizim hayat düzenimiz değişiyor. Gece geç vakitte kadar uyku uyunmuyor. Herhalde bunların en temeli uykuyu sağlıklı bir şekilde belli bir saat aralığında mı sabitlemek lazım? Çünkü uyku bir başıymış gibi geliyor bu temel olarak bu hepsinin düzeni.
Tek başına değil. Yani hayat masasının dört tane ayağı var. Bu ayağın birinde uyku var, bir ayağında beslenme var, bir ayağında aktivite, egzersiz var, bir ayağında huzur ve mutluluk var.
Hı hı, evet.
Stresten uzak hayat var. Bu ayakların hangisinin ne zaman kullanılacağı yaş grubuna göre değişiyor. Yani yirmi yaştaki bir çocuk için uyku sorunu yok, beslenme sorunu yok, egzersiz sorunu hiç yok. Ama altmış yaşındaki birisi için, yetmiş yaşındaki birisi için çocuğu besle diye yönlendirirken ona biraz daha az ye diye yönlendiriyoruz. Aralıklı oruç yap diyoruz. on beş yaşındaki çocuğa, yirmi beş yaşındaki gence aralıklı oruç yap demiyoruz. Uykun nasıl diye sormuyoruz. Burada önemli olan kişiyi anladıktan sonra bu öncelikleri sıralamak. Ama şu anda mesela şu anda Türkiye için bir numarada bence huzur var. Huzuru sağlamamız lazım. İki numaraya belki egzersizi, üçe uykuyu, dörde beslenmeyi falan koymamız lazım.
Hmm.
Bu biraz da kişiye göre değişiyor. Yani mesela sizin için olsa birinci sırada egzersiz, ikinci sırada beslenme, üçüncü sırada uyku derim ben. Sonra huzur derim. Yani biraz kişiye özel seçimler yapabilmek lazım.
Kişinin kendi hayatına göre doğru söylüyorsunuz.
Hayatına göre, yaptığı işe göre, genetik mirasına göre. Bir de o var tabii ki. Ama burada önemli olan şey şu, bu dört ayağı olmadığı zaman masa sakat kalır. Bir yerinden sallanır. En azından asgariyi her alanda bu dört ayakta tutturmak ama en topal ayak hangisiyse hangi yaş grubunda ona öncelik vermemiz lazım.
Ona öncelik vermek lazım. Hocam stres dediniz. Siz Sayın Süleyman Demirel'in bir dönemine tanıklık ettiniz.
yirmi iki yıl.
yirmi iki yıl ve yirmi, yirmi sekiz Şubat döneminde bir stresli bir dönemi olmuştu.
Doğru.
O zaman da zaman, yanlış hatırlamıyorsam bir zona hastalığına yakalanmıştı.
Doğru. yirmi sekiz Şubat zonası dedik. Onunla biz isim koyduk o zonaya.
O dönemden ufak da olsa bir biraz da olsa yani o andaki siz o andaki yaşantısı, stresi nasıl yönettiniz veyahut da nasıl yardımcı oldunuz kendisine bir biraz hani bahsedebilir misiniz bize o dönemi?
Şimdi Süleyman Bey hem on iki Mart ihtilalini kalkışmasını hem on iki Eylül ihtilalini kalkışmasını yaşayan bir insan olduğu için özellikle Cumhurbaşkanlığı döneminde böyle bir sürecin oluşmasından muazzam endişe duydu. Ben bizim ben onun pazar günü hariç her sabah bir saat baş başa oldu hemen hemen tek insandım. Herhalde eşi kadar evladı gibi yakındım. Ve o dönemde Süleyman Bey de benim izlediğim özellikle rahmetli Erbakan ve Tansu Çiller'in yaptığı hükümette askerlerin kıpırdanmaya başladığını hissettiği andan itibaren zaten stresi artmıştı. Ama Süleyman Bey muazzam bir stres savardır. Muazzam, Süleyman Bey muazzam bir teflondur. Bana göre Türkiye'nin en büyük teflonistidir.
Teflon.
Teflondur. Yani yapıştıramazsınız stres Süleyman Bey. Süleyman Bey kendisine hakaret eden insanları bile hoş görebilen bir insandır. Çok özel bir adamdır. Ama o dönemde ani bir şekilde Karadayı Paşa'nın gelip asker kalkışma hazırlığı içerisinde olduklarına dair bana bilgi geldi dediği zaman bundan çok büyük rahatsızlık duyduğunu biliyorum. Ve akşam bunu bana söyledi. Sabah beşte beni çağırdı. Gittik, baktım zona dökmüştü. Hem de oftalmik zona. Çok ağır bir zona. Zona ile stres arasında çok büyük bağlantı var. Ama yirmi sekiz Şubat döneminde Süleyman Bey'in zannedileceğinin aksine çok büyük hizmetleri, çok büyük bir dirayetle yöneticilik yaptığını çok iyi biliyorum. Yoksa askeri kışlada tutmak gerçekten çok zordu ve kışladan çıkmış bir askeri kışlaya sok- sokmanın çok zor olduğunu her zaman söylüyorduk. Özeti şu, stresi yönetme konusunda Demirel muazzam bir ustaydı ama bu kalkışma stresi Süleyman Bey'i bile zona dökecek düzeyde zorlamış.
Şimdi hocam mesela Cumhurbaşkanımız da çok geziyor, işte ülke ülke geziyor. Çok tempolu çalışıyorlar. Bunlar sağlıklarını yönetebiliyorlar mı?
Liderlerin hepsi çok yaşar. Bu çok yaşamanın birinci nedeni çok meşgul olmaları, çok dirayetli olmaları, çok eğitimli olmaları yanında çok yakın sağlık takip içinde olmalarıdır. Yani bütün dünyada liderleri çok yakın o ülkeler, ülkenin temsilcisi olduğu için yakın takip altına alırlar. Burada bir tek bizim yediğimiz gol rahmetli Özal'da oldu.
Hı.
Yani Özal'ı daha iyi koruyup kollayabilirdik. Ama orada da ileride Demirel'le ilgili bir kitap yazacağım. Orada da açıklayacağım çok şey olacak. Bir e, neredeyse cenaze arabasıyla bir Cumhurbaşkanı'nın hastaneye götürülmüş olması Cumhurbaşkanı köşkünden büyük bir yanlıştı.
Evet.
Burada Amerikan başkanları, Avrupa'daki bütün devlet başkanları çok yakından korunur. Ve biz ilk defa Süleyman Bey Cumhurbaşkanı olduğu zaman hem Elize Sarayı'nın hem de Amerika Beyaz Sarayı'nın doktorlarıyla görüşerek ben Mavi Çağrı diye bir sistem oluşturdum. Yani yirmi dört saat binanın bulunduğu her yerde on beş metre mesafede doktor var. Sürekli takip altındaydı. Hem dijital takip altındaydı hem de yakın takip altındaydı. Yani Cumhurbaşkanı sadece kurşundan korumak değil, hastalıktan korumak da önemli.
Evet.
Onun için mesela biz ambulansın sırasını ikinci sıraya koydurduk. Cumhurbaşkanı'nın arabasının arkasında güvenlik ekibinin bir numarası, arkasında da doktor.
Sağlık olarak. Şimdi hocam bizim gördüğümüz bir tehlike var. Muhtemelen size defalarca geliyordur. İnsanlar işte kan değerine bakmadan, vücudunun yapısını tanımadan, sosyal medyadan gördüklerinden etkilenip işte B on iki takviyesi alıyor. Ben mesela B on ikiyi çok duyuyorum. Bilmiyorum hocam, sizin uzmanlık alanınız daha iyi bilirsiniz. D vitamini alıyor. İşte şöyleyseniz D vitamini kullanın diye. Yani bunlara bir söyleyeceğiniz ne olabilir hocam tavsiye olarak? Çünkü B on iki kullanımı artıyor. Başka yerden bu...
Bütün takviyeler, yani bütün dünyada muazzam bir takviye manya var.
Evet.
Yani vitamine manya var. Bunun nedeni biraz da bizim bunları anlatırken insanların bundan heveslenmeleri. Ama ben çok rahat ve çok doğru bilgi vermek konusunda kararlı olduğum için çöpten uzak durun diyorum birincisi. Zaten bu ürünlerin yüzde doksanı çöptür. Bu net. Çünkü hiçbir kontrolleri yok. Yani bunların içindeki maddelerin koymuş olabilir üretici, iyi niyetli olabilir üretici ama bu maddelerin emildiğinden Biyolojik yararlanımının sağlandığından, hücreye girdiğinden bırakın ihtiyaç olmayı, ihtiyaç varsa bile faydalı olup olmadığından emin değiliz. Çünkü bunlar Sağlık Bakanlığı tarafından kontrolü yapılmayan ürünler. Ben on yıldan fazla ilaç ruhsatlandırma komisyonunda çalıştırdım. İlaç güvenlidir.
Evet.
Ama takviye güvenli değildir. Takviye aldığınız zaman da hep derim ki ben ilaç firması üretiyorsa düşünmeden alın. İlaç firması çünkü çok dikkatlidir. İki, bunu kim üretmiş? İçindeki şeyler bende gerçekten ihtiyaç mı? Ne kadar süreyle kullanmalıyım? Kullandığım ilaçlarla etkileşime girebilir mi?
Evet.
Yani siz eğer hem kan sulandırıcı alır hem de örneğin ginkgo biloba omega üç alırsanız büyük risk alırsınız. Dolayısıyla takviyeleri ilaç gibi düşünmeniz lazım. Tabii ki günümüzde giderek insanlar ilaçlardan uzaklaşmak istiyorlar, haklılar. Takviyeleri ilaç yapmak istiyorlar, haklılar ama ölçüsü olması lazım.
Son olarak bir şey daha sorayım size. Hani buradan örnek alsınlar diye söylüyorum. İnsanların kendi sağlığıyla alakalı sizin deneyimlerinizle yaptığı en kritik hata ne?
Birinci hata şu anda dünyanın yaptığı birinci hata olağanüstü kötü beslenme.
Kötü beslenme.
Çünkü beslenme endüstrisi bir olağanüstü para kazancına dönüştüğü için, beslenme artık paket içinde alınan bir yiyecek grubuna dönüştüğü için ve içine katkı konan bir yiyecek grubuna dönüştüğü için bir numara sorun beslenme. Özellikle paketlenmiş ve içine koruyucu konulmuş gıdalar, hazır gıdalar. Bunlar büyük tehlike. İkinci sorun hareketsizlik. Yani insanlık tarihinin hiçbir döneminde insanlar bu kadar besine kolay ulaşamadılar. Tabii ki istisnaları var ama az. Ve insanlar hiçbir zaman bu kadar çok az hareket etmediler. Kolay besine ulaşma ve çok az hareket etme dünyada olağanüstü bir obezite patlamasına yol açtı. Mesela şu anda bu bizim güzel ülkemiz Avrupa'nın en büyük diyabet hastalığı grubuna sahip. Yani neredeyse her dört yetişkinden biri ya insülin direnci ya da gizli diyabeti veya diyabeti var. Her dört yetişkin Türk vatandaşından birinin karaciğeri yağlı. Ama bu sadece kötü beslendiğinden mi? Evet, bir numarada kötü beslendiğinden, iki numarada az hareket ettiğinden. Tabii devreye uykusuzluk da girdi. Bunun üçü birleşince zaten içinden çıkılmaz hale geliyor.
Hareket konusunda çok haklısınız hocam. Ben iki seneden beri yürüyüş yapıyorum. Yürüyüş yapmadığım zaman vicdan azabı çekiyorum. Artık ben alışkanlık haline getirdim. Hafta sonu, hafta içi ara, aracı terk ettim.
Çözüm budur.
Yürüyüş yolu oluşturuyorum sabah işe giderken. Akşam dönerken de servisleri, araçları terk ediyorum. Araba kullanmamaya metroyla veyahut da farklı bir şeye ulaşmak için de yürüyüş yolu oluşturuyorum. Önceden olsa iki durak için bir otobüse binerdim. Şimdi yürüyüş yolu oluşturdum ve alışkanlık oluyor. Buradan hani kendimle alakalı onu söyleyeyim.
Yaşınız elliyi geçtikten sonra yaptığınız hareketi iki katına çıkar. Yaşınız elli ile altmış arasındayken yüzde on off yapın yiyeceğinizden çıkarın. altmış yetmiş arasında bir yüzde on daha gönderin. yetmiş seksen arasında yüzde beş daha gönderin. Yani seksene geldiğinizde elli yaşa göre yüzde yirmi beş daha az yiyen biri olmanız lazım. Çünkü yaş elliyi geçince can boğazdan gelmez gider. Eğer kilo almak istemiyorsanız mutlaka ama mutlaka ve sağlıklı yaşlamak istiyorsanız egzersiz. Şu anda uzun ömür için ispatlanmış iki temel ilaç var. Birisi egzersiz, birisi gıdayı azaltmak. Özellikle kalori alımını sınırlamak.
Bir de hocam neden yedi bin beş yüz adım? Yani niye beş bin değil on bin değil?
Ve burada çok net bir rakamım var benim.
Paslanmamak için beş bin minimumu.
Minimum beş bin.
Yağlanmamak için yedi bin beş yüz. Madem ki yüzde yirmi beşimiz yağlı, dikkat edeceğiz. Yaşlanmamak için on bin.
Kaloriyle alakalı mı hocam bu?
Hayır. Normal insan vücudunun aldığı kalori miktarını yakabilmesi için atması gereken adım miktarı bu. Ama artık yedi bin beş yüz adım bir seferde çıkarmak zorunda değilsiniz. Veya beş bini bir seferde çıkarmak zorunda değilsiniz. Bunu günde aynı fındık fıstık atıştırmalık yapar gibi sabah uyanınca on dakika, kuşluk vakti beş dakika, öğlen yemeğinden sonra on beş dakika, akşam yemeğinden önce on dakika, yemekten sonra on beş dakika yaptığınız zaman da toplamda aynı sonucu alıyorsunuz. Bunun adı yeni bir kavram bu. Egzersiz atıştırmalığı diyoruz buna.
Egzersiz çalışma.
Evet. Yani bu minik egzersizler, egzersiz sınamaları muazzam iş yapıyor.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Biz buradan e, izleyenlere de söyleyelim. Hocamızın yeni kitabı çıktı. Daha yeni iki hafta oldu galiba değil mi?
Evet. onuncu günündeyiz hemen hemen.
Yaşasın onuncu günündeyiz.
Yaşasın Yaş Almak.
Yaşasın Yaş Almak kitabı. Şöyle gösterelim. Burada tabii bu bahsettiklerinizin daha da detaylı halini e, bahsediyorsunuz burada değil mi?
Bence şimdiye kadar yayınlanmış benim kanaatime göre çok büyük emeklerle yayıncı, yayıncı kuruluşla ve editör arkadaşımızla çok çalıştık üzerinde.
Hı hı.
Ee, çok ciddi bir e, altyapısı olan ve yaşlanma yolculuğuna çıkan herkesin başucu kitabı olarak okuyayım bırakayım değil, baktıkça yeni şeyler öğreneceği ve yol haritası, uyku bölümü var içerisinde, egzersiz bölümü var, beslenme bölümü var, maneviyat ve stres yönetimi bölümü var, longevity dediğimiz uzun yaşamın sırlarını anlatan bölümleri var.
Evet.
Umarım ki faydalı olur herkes için.
Ne kadar sürüyor hocam bu kitabı hazırlamak? Ne kadar zamanınızı aldı?
Yani bu bayağı bir ortalama emek ürünü ama son altı ayımız çok yoğun geçti.
Son altı ay çok yoğun geçti.
Evet, evet.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmadınız, kabul ettiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.